Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. İki nokta arasında yükselti farkı sabit iken eğim farkı farklı olabilir. Doğrudur arkadaşlar. Yükseltileri aynı olan noktaların eğimleri farklı olabilir. Buna göre yukarıdaki verilen izohips haritasında hangi iki nokta arasındaki eğim farkı daha fazladır demiş arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar bakın, izohipsler birbirlerine yaklaşıyorsa şayet, asla unutmayın. İzohipslerin birbirine yaklaştığı yerde eğim sevgili arkadaşlar fazladır diye ifade edebiliriz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bakın izohipslerin birbirine en çok yaklaştığı yer neresi? bir. O zaman eğimin en fazla olduğu yer sevgili arkadaşlar birde. Peki eğimin en az olduğu yer neresidir diye sorulursa beş. Çünkü izohipsler arasındaki mesafe daha fazla. Eğim daha fazladır. O zaman izohipslerin birbirine en çok fa- fazla yaklaştığı biri. Yani A seçeneğini sevgili arkadaşlar almak zorunda kalacağız. Peki eğim hangisinde fazladır? birde. Peki deseydi ki bana hangisinde sevgili arkadaşlar hidroelektrik potansiyeli daha fazladır? O zaman biri alacağım. Çünkü eğimin olduğu yerlerde akarsular daha hızlı akar. Bu yüzden de sevgili arkadaşlar ben eğimin fazla olduğu yeri alırım. Orada hidroelektrik potansiyeli yüksektir. Hangisinde hidroelektrik potansiyeli daha azdır? Gene eğimin az olduğu yani beşi alırdım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela düşünün bir dağcı grup var. Dağa tırmanmak istiyorlar. Buradan hangisinden dağa tırmansınlar? Tabii ki eğimli olan yerden tırmanacaklar. Yani birden. Buna da dikkat edin.